Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yorucu Yaz'ın dördüncü haftası Warlock arkadaşlar. Şimdi bizim Warlock'la çok kolay aldığımız yukarıdaki, bakın dikkat edin yazdığım görevler. Teknolojide Hulkbuster çok kolay alıyor. <clears throat> Kontrolde Knull ve Hood. Bu arada Hood en iyi alan arkadaşlar. Hep tüm hepsinin içerisinde çok iyi. Bunlar taht kırıcı arkadaşlar için. E-Force görevi içinde arkadaşlar Kaptan Marvel vardı. Bu da Paragonlar içindi. Şöyle bir şey yapalım. Ben size ortalama en iyi oynayabilecek karakterleri söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi üç farklı görev var Paragonlarda. Ben üçünü de sizlere söyleyeceğim. Bir tanesi ee, <clears throat> ilk olarak arkadaşlar e, neymiş? Kontrol karşı saldırı dediği olay aslında arkadaşlar bizim Türkçe'de e, biraz değişik çeviri yapılmış. Hemen ona bir bakalım. Şöyle bir gelelim. E, takım düzenleme diyelim. Şuradan arkadaşlar etiket bölümüne giriyorsunuz. Kontrol karşılık verme. Burada arkadaşlar bir kere adamın zırhını kırmanız lazım. Gameplay'ler için kanaldaki videoları izlersiniz. Ben sadece alternatif iyileri söyleyeceğim. Bu da arkadaşlar gayet etkili. Hood, Hood gayet etkili. Şey, düzeltiyorum. Üstün simbiyot gayet etkili. Hood en iyisi arkadaşlar. İnanılmaz kolay dövüyor. Bu arada mutlaka ustalıklarınızı değiştirmeniz lazım. Ustalıklarınızı da <clears throat> finalde gösterir nasıl yapacağınızı ve mutlaka takviyeleri alın. yüzde iki yüz, yüzde yüz elli destekleri alın ki işiniz daha da kolaylaşsın arkadaşlar. Hood bence en iyisi. Onu baştan söyleyeyim. Knull yine çok çok güzel dövüyor. Ee, Ördek Howard'la denedim. Zor arkadaşlar. Zor olur mu? Olur ama yani ağır saldırıyla bir tek zırh kırdığı için problem çıkartıyor. Demir Adam'ın L ikisi zırh kırıyor. Demir Adam bu arada iki görevi birden yapar arkadaşlar. Eğer elinizde altı yıldız R üç varsa biraz uğraştırır ama iki görevi birden bununla yapabilirsiniz. Heimdall alır ama biraz uğraştırır arkadaşlar. Heimdall'ın L biri zırh kırıyor ama çok tavsiye etmem. Venom Pool'un L biri takviye etkisizleştiriyor ama e, altı yıldız R biri arkadaşlar e, her L biri yüzde iki yüzde üç alıyor. Yani elli kere falan bir L bir atmanız lazım. Onun dışında zor. Zor. Yani Airwalker olabilir. Airwalker ve Terrax zırh kırıyor. Airwalker ve Terrax yüksek seviyede varsa olabilir arkadaşlar. Vulture da zırh kırıyor. <laughs> Ağır saldırıyla haberiniz olsun. Ama buradaki en kolay arkadaşlar üstün simbiyot. Hood, Hood'u bu arada birinci sıraya koydum. Knull arkadaşlar. Bunları tavsiye ederim. Şimdi bir diğer görevde e, teknoloji görevi. Teknolojilere bakalım. Teknolojilerde hacılar şunu çıkar.
Ee, en iyisi Hulkbuster. Gayet basit bir şekilde alıyor. Hulkbuster'la L iki spamlamak yerine L bir spamlayabilirsiniz. L biri daha karlı. Bir L bir altı R üçten bahsediyorum. yetmiş bin civarında falan vuruyor. İki kere attığınızda yüz kırk bin falan çıkartıyor. Ee, Warlock, Warlock da gayet rahat bir şekilde alabilir arkadaşlar. Warlock da burada güzel iş yapıyor. Onun dışında zırh kıran başka bir şey yok. Yani var ama çok etkisizler var. Sentinel etkisiz. Punisher iki bin doksan dokuzun L ikisinin son darbesi zırh kırıyor. O da biraz sıkıntı çıkartıyor. Başka da burada göremiyorum. Başka da aklıma gelmiyor. Bunları bu arada e, alayını canlı yayını denedim arkadaşlar. Videonun linkini açıklamaya koyarım. Oradan bakarsınız. Bir de bir de Force görevi vardı. A Force görevi var. Buradan da arkadaşlar Kaptan Marvel en iyisi. Kaptan Marvel ki uğraştırıyor, onu da söyleyeyim. Sanıyorum bir diriltme yok, bir diriltme değil, one shot atmıştık. One shot'ımız vardı. Kanala atmadım ama atacağım. Belki de siz izlediğinizde atmışımdır. Yine siz genel videodan izlersiniz. Kaptan Marvel çok iyi. Bu Scarlet Witch gerçekten külfetli çünkü e, bloğunuza veya siper yapmanız lazım ki zırhı kaldırsın. Ondan sonra alıkoymayı yapıp L iki atabilirsiniz arkadaşlar. Külfetli oluyor benden size söylemesi. Onun dışında zırh kıran başka kim var? Kamala Khan'ın L birleri takviye etkisizleştiriyor ama oldukça külfetli. R üç, R üçünüz yoksa zor olur. Eski Scarlet Witch gayet güzel alıyor. Alıyor fakat arkadaşlar bunun tabi altı yıldızı yok. beş yıldızını R beş atıp ee, bir de nasıl söyleyeyim bir sürü takviye açmanız lazım. Artı şöyle bir risk var. Sürekli kritik vuracağınız için eğer yanlışlıkla Scarlet Witch e, iyileşme açarsa patlarsınız. Patlarsınız arkadaşlar, haberiniz olsun. Onun dışında burada da başka karakter yok. Ustalıklar nasıl olmalı? Ben size ustalıkları hemen göstereyim arkadaşlar. Ee, bir kere saldırı bu şekilde. Yani kanama zehri mutlaka kapalı. Açık olursa alamazsınız arkadaşlar. Kim alır? Warlock alır. Warlock güzel alır kanama zehri açıkken. Onun için çok bir külfet olmaz. Ama diğerlerinde problem yaşayabilirsiniz. O yüzden saldırıyı bu şekilde yapın. Savunmayı arkadaşlar bildiğiniz fakir fukara garip kureba ortamına düştünüz. Şu merhemi e, kuruluş mu kurtuluş mu ne lan bu? Kurtuluş, irade gücü, bunları arkadaşlar komple kapatıyorsunuz. Yoksa iyileşme, iyileşme yaparsınız. Mesela Warlock size L bir veya L iki attığında zayıflatıcı veriyor. Özellikle L ikideki zırh kırma. E bunlar olursa otomatik olarak arkadaşlar iyileşme yaparsınız ve Warlock sizi öper. Hem bozma hasar yersiniz hem de güç barınız azalır. Zaten çok zor doluyor. Şimdilik arkadaşlar bunlar hem en iyi counter'lar hem de e, ustalığı bu şekilde yaparsanız sizler için daha kolay olur. İnşallah faydalı olmuştur. Videoda like atarsanız makbule geçer. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.